Elim sende oynuyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım. Ben sana elim sende dedim mi? Elim sende. <laughs> Değmedin ama. Değmedin. Hayır. Hayır. <laughs> Ya hayır. <laughs> Ay yakalım vuramadım. Durum bir bir. Elim sende.
Sen eldeydi.
Ay değmedi. Değmedi. Değmedi.
Hayır.
Kıyafete mi değdi? İki iki. Hı. Hı. Elim sende. <laughs>
Niye saklanmayın? Bekliyormuş saklanmaya. Ay ay ay.
Yoruldum. <laughs> Yoruldum Ali Rıza. Sen kazandın, tamam. Sen kazandın. Bitti bu kadar. Hadi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.